Yeniden merhabalar arkadaşlar. Az önceki videomda böyle bir kavanoz boyama çalışmamız vardı. Onu ben bitirdim. İkinci katını da attım. Hani sizleri de çok fazla bekletmemek için. Şimdi şunu yapacağız. Şöyle bir peçetemiz var. Gördüğünüz gibi. Bu peçeteyi şu an kurumuş. Bir yerine şey kalmadı. Bunu kesip düzenleyeceğiz. Şuradan başla. Gelişi güzel de kesseniz olur. Çok detaya girmenize gerek yok arkadaşlar. Böyle kesiyoruz. Fazlalıklarını alıyoruz, beyaz yerlerini. Belli bir yerlerine. Dört bir kenarını böyle kesiyoruz. Düzelte düzelte. Bunu şimdi nasıl yapacağımızı göstereceğim sizlere. Vallahi ben bu çalışmayı çok sevdim ya. Bunu farklı renklerle de yapabilirsiniz. Farklı peçetelerle de yapabilirsiniz. Hani şöyle diyeyim, mesela atıyorum mutfağınız gri siyahtır ya da sadece siyahtır ya da sadece beyazdır. İstediğiniz davet peçetesini alıp kesiyorsunuz. Şimdi çok az bir şey kaldı. Orayı da alıyorum. Korkmanıza gerek yok. Bunlardan sonra dediğim gibi az önceki videomda da bahsetmiştim sizlere. İzlerseniz orada da var o konuşmam. Bunlar yıkanabiliyor. Yalnız bir 15-20 gün geçsin aradan. Ondan sonra 3 ay sonra bunu makineye, bulaşık makinesine bile atıp yıkayabiliyoruz. Herhangi bir bozulma, herhangi bir şey olmuyor. Arkadaşlar ben bu boyamayı bir tane eski çaydanlığım vardı, çelik. Aslında eski derken yumurta çaydanlığı yapmıştım ben onu. Altını attım. Artık delinmişti, olmuyordu. Nasıl delindi çelik de onu da bilmiyorum. Yan taraftan delimi birkaç kere yaptırdım, olmadı. Şimdi onu da sizlerle paylaşacağım. Ben bunu getirdim, boyadım. İnanın ki ben bunu ocağın üstüne koydum, denedim. Dedim hani acaba bir bozulma olacak mı, olmayacak mı diye. Gerçekten hiçbir bozulma olmadı. Onu ben şimdi kışın bitki çaylarına kaynatmak için, örneğin mesela tarçındır, bilmem nedir. Şuraya almadık. Şurası kaldı. Evet. Şurayı da kes. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 kat oluyor zaten. Şu iki katını alıyoruz. Peçetemizi şu şekil Şuraya biraz daha aşağı indirmem gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, kapağın geleceği yerin altına. Şöyle bir peçete tutkalımız var. Yine bunun markasını veremiyorum. Çünkü bunun markasını, ismini söylediğim zaman anlaşmam olmadığı için telif hakkı olabilir. O yüzden anlaşma yapıncaya kadar şu an isim veremiyorum. Tekrar yineleyeyim ben sizlere. Hobi mağazalarında ahşap boyama ve cam boyama diye isterseniz boyayı da dekopaj tutkalını da su bazlı verniğini de rahatlıkla alabilirsiniz. Evet, şu an ben şuraya biraz peçete tutkalımızı döküyorum. Ve ben şey getireceğim. Ha, bu arada şöyle küçük bir kavanozum vardı. Onu da boyadım arkadaşlar. Bunun sadece kurumasını bekliyorum. İkinci katını geçeceğim. O tek kat olarak geçtim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi şöyle şekil. Önce şurasını bir tutturalım. Buraya peçete değmiş. Bunu almam lazım. Evet, şekil sürüyoruz. Ve bunu şöyle yerleştiriyoruz. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi üzerinden bunu geçeceğiz. Çok zevkli bir çalışma oluyor, inanın. Deneyeceğiz zaman görürsünüz yani. En son bu iyice kuruduktan sonra bunun üzerine su bazlı verniğimiz var. Su bazlı verniğimizi de süreceğiz her tarafına. Ama öncelikle bunun kuruması lazım. Evet. Ben iyi görün diye böyle yatırdım. Rahat görün diye.